Ödemelerin tarihi belli oldu. Mayıs ayına ilişkin kısa çalışma ve işsizlik ödeneği ödemeleri 4 Haziran'da hesaplara yatırılmaya başlanacak. Öldürülen iki kişi toprağa verildi. Şanlıurfa'nın Hilvan ilçesinde dün meydana gelen silahlı kavgada hayatını kaybeden baba ve oğul bugün toprağa verildi. İlk 4 ayda Türkiye üçüncüsü oldu. Karaköprü GAP Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Döner Sermaye İşletmesi 2021 yılı ilk 4 ayında üretimde elde ettiği gelirle Ankara ve İstanbul'dan sonra Türkiye üçüncüsü oldu. Okullar arasında ise Türkiye ikincisi oldu. Hava sıcaklığı 4 ile 8 derece azalacak. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden alınan tahminlere göre hava sıcaklığının 4 ile 8 derece azalacağı tahmin ediliyor. Hırsızlık operasyonu. Şanlıurfa'da hırsızlık yapan kişilere yönelik yürütülen çalışmalarda 7 şüpheli gözaltına alındı. FETÖ üyesi avukat tutuklandı. Silahlı terör örgütü FETÖ üyesi olduğu gerekçesiyle firar olan ve yakalanma kararı bulunan avukat Şanlıurfa'da gözaltına alındı.